Efendim, Sosyal Medyatik T V ekranlarına hoş geldiniz. dört Şubat iki bin yirmi üç günlerden cumartesi, saat yaklaşık on sekiz otuz beş sularında bu videoyu çekiyoruz efendim. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. İzlemekte olduğunuz bu videoda biraz Süper Lig'den konuşacağız. Süper Lig'de yirmi üçüncü hafta bugün oynanan karşılaşmalarla açıldı. İlginç sonuçlar ve ilginç gelişmeler var tabii. Biz kısaca bunlara değineceğiz bugün izlemekte olduğunuz bu videoda. Ee, ne oldu? Bugün e, Ankaragücü e, kendi sahasında aldığı iki sıfırlık Karagümrük yenilgisiyle büyük bir sarsıntı geçirdi ve e, bu teknik direktör Ömer Erdoğan'ın istifasına kadar yol açtı. E, daha sonra oynanan karşılaşmada da Sivasspor evinde misafir ettiği Beşiktaş'ı bir sıfır yenerek e, önemli bir galibiyet aldı. Beşiktaş'a da çok ağır bir e, darbe indirmiş oldu. Şu sıralarda henüz oynanmamıştı Ankaragücü Gaziantepspor karşılaşması. Bugünkü son karşılaşma ve yarın diğer karşılaşmalarla da ve tabii pazartesi günü oynanacak maçlarla, üç tane de maç pazartesi gününe kalmış durumda. Bu karşılaşmalarla birlikte hafta sona erecek. Bugün oynanan karşılaşmalarda öncelikle isterseniz en son biten Beşiktaş maçından başlayalım. Beşiktaş için büyük bir şok, Sivasspor için de çok önemli bir galibiyet söz konusu oldu. Beşiktaş'ın altı maçlık bir yenilmezlik serisi vardı ve üstelik de rakiplerinin puan kaybettiği bu haftalarda çok ağır bir yenilgi oldu, çok ağır bir darbe oldu ve Sivasspor'da yeni transferlerinin sayesinde önemli bir galibiyete imza attı. Beşiktaş'ın maçı isabetli şut çekemeden tamamlaması da günün bir diğer notuydu. Oldukça soğuk bir havada oynandı karşılaşma. Ee, ve e, son oynadığı maçlarda beş galibiyet bir beraberlik alarak tırmanışa geçen ve zirve yarışına ortak olma e, noktasına gelen Beşiktaş, küme düşme hattından uzaklaşma mücadelesi veren Sivasspor'a bir sıfır yenilerek taraftarların çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Sivasspor üç yıl e, sonra kendi evinde Beşiktaş'ı mağlup etmeyi başardı ve e, rakibine de tabii e, önemli bir darbe indirdi. E, yirmi üçüncü dakikada Saiz'in şık şutuyla golü buldu Sivasspor. E, Golün asistini de yine bir diğer e, yeni transfer Casedio yapmış oldu. E, Ve Beşiktaş karşısında etkili bir oyun sergilediğini söylemek zorundayız ve birçok da fırsat kaçırdı Sivasspor. E, Kaleci Mert Günok günün başarılı ismiydi. E, Maç boyunca hücumda etkisiz bir görüntü sergileyen Beşiktaş'ın e, mücadeleyi biraz önce de söylediğimiz gibi isabetli şut atmadan tamamladığını gördük.
Cezayirli Yıldız Raşit Ghezzal geçirdiği sakatlığın ardından üç buçuk ay sonra Sivasspor maçıyla sahalara döndü. doksanıncı dakikada da Cenk Tosun'un yerine girdi. Yani der, döndü derken işte böyle yani son dakikalarda girdi oyuna. Ee, ancak tabii bir etkili olmadı bu e, futbolcunun oyuna girişi. Beşiktaş'ın altı maçlık yenilmezlik serisi sona ererken siyah beyazların e, puanı otuz dokuzda kaldı. Fenerbahçe ve Beşiktaş, Başakşehir'in puan kaybettiği bu haftalarda avantajı da değerlendiremezken Sivasspor yirmi dört puana yükselerek küme düşme hattında bir nebze olsun nefes almış oldu. Beşiktaş ligdeki bir sonraki karşılaşmasını da Ankaragücü'nü misafir edecek ve Sivasspor'da deplasmanda Fatih Karagümrük'le oynayacak. Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in dört değişiklik yaptığını kadroda belirtelim. Karagümrük karşılaşmasına göre geçen hafta oynanan ilk on birde dört farklı oyuncu vardı ve e, Tayyip e, Sanuç, Delle Ali e, Sivasspor maçında yedek soyunan oyuncular arasındaydı. E, Gedson kart cezalısı nedeniyle e, e, kadroda yoktu ve bacağında ağrı hissettiği için de Redmond'da riske edilmemek istenmeyince kadroya alınmadı ve bunların yerine Necip Uysal, e, yeni transfer Hacı Ahmetoviç, Saiz ve N'Koudou ilk on birde sahaya çıktı. E, sakatlıkları devam eden Josef de Souza ve Salih Uçan da kadroda yoktu tabii. E, ilk on birde forma giyen Mert Günok, Royzer, Wellington, e, Masuka, e, Tayfur Bingöl, Cenk Tosun ve Abubakar Sivasspor maçında e, yine aynı şansı yakaladı. E, Sivasspor'da ise yeni transferlerin e, sahne aldığını gördük. E, işte Alaaddin Okumuş ve sakatlığı devam eden Yatabare'nin yerine yeni transfer Saiz ve Sasedio e, sahaya e, ilk on birde e, boy gösterdi ve e, bu ikiliden biri asist yaptı, diğeri de golü kaydetti. Sivasspor'da Yatabare'nin yanı sıra sakat futbolcular e, Ulvestad, e, Enjay ve e, Murat Pavli de kadroda bulunmuyordu. E, bu karşılaşmada ya yeteri kadar yer verdik diyelim. Çünkü asıl ilginç bir gelişme de diğer karşılaşma sonrası yaşandı. T F F birinci Lig'in diğer karşılaşması, bugün oynanan diğer karşılaşmasında e, sahadan iki sıfır yenik ayrılan Ankaragücü'nün teknik direktörü Ömer Erdoğan'ın görevden istifası e, Sarı Lacivertli Kulübü ayrıca bir e, şoka uğrattı diyelim. Başarılı teknik direktörün istifası camiada üzüntüye yol açmışa benziyor. Karşılaşmadan sonra düzenlenen basın toplantısında konuşan Ömer Erdoğan özellikle soru almayacağını da belirtmiş ve bir Karagümrük maçından sonra göreve gelmiştik. Yine bir Karagümrük maçıyla görevden ayrılma kararı aldım demişti. Bir önceki hoca da Yani ilginçtir, Karagümrük maçı sonrası <laughs> ayrılmıştı. E, şimdi e, biz bu büyük bir camiaya layık gördü diyor Faruk Koca için, başkan için ve ona teşekkür ediyor. Futbolcu kardeşlerine, personele, kulüpteki tüm arkadaşlara teşekkür ediyor ve Ankaragücü taraftarı zor günlerde takıma ve bana güvenlerini sürekli gösterdi. Biz de bu camiayı iyi yerlere getirmek için mesai harcadık ama futbolda yenilikler iki taraf için de iyi oluyor. Hayırlısı olacağına inanıyorum. Kolay bir karar değildi. İki taraf için de doğru olduğuna inandığım bir karar aldım. Yeni gelen hocamıza da transfer dönemi bitmeden transfer yapma imkanı sağladığımız için böyle bir karar aldık demiş. Ve Ankaragücü'nün çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Düzgün, karakterli, yetenekli oyuncularımız var. Daha çok kenetlenmek gerekiyor. Taraftarlarımız da bu takıma inansın. Sezon sonu iyi bir yerde bitirecekler demiş. beş aylık bir dönemi oldu Ömer Erdoğan'ın. Ve bu süre içerisinde e, Lig'de on sekiz, Ziraat Türkiye Kupası'nda üç maça çıkmış ve göreve beşinci haftadaki Beşiktaş maçıyla başlamıştı. Süper Lig'de toplam on sekiz maçta altı galibiyet, üç beraberlik, dokuz yenilgiyle yirmi bir puan toplamıştı. E, ve e, Ziraat Türkiye Kupası'nda da e, Amed Spor'u, Tuzla Spor'u ve Beşiktaş'ı eleyerek e, çeyrek finale takımı taşıyan isim olmuştu Ömer Erdoğan. Ee, Sarı lacivertli takımda sezona e, biliyorsunuz Mustafa Dalcı ile başlanmış. O da Karagümrük deplasmanına alınan dört birlik yenilgi sonrası istifa etmişti. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Her iki taraf için de hem e, başarılı teknik direktör Ömer Erdoğan hem de Ankaragücü Kulübü için hayırlara vesile olsun diyelim. Bu istifa iki tarafa da yarar inşallah. Üzücü tabii çünkü Ömer Erdoğan yetenekli bir e, teknik adam. Mutlaka sebepleri vardır. Ben e, zannetmiyorum sadece bir e, yenilgi nedeniyle ayrıldığını. Başka türlü sorunlar vardır. Onu dillendirmemesi de Ömer Erdoğan'ın açıkçası saygınlığını arttıran bir durum. Ankaragücü'nün de yeni teknik adamla birlikte tırmanışa geçeceğini ümit edelim. Bu arada işte bir başka gelişme bununla ilgili midir değil midir? Zaman gösterecek tabii bunu. Ümit Milli Takım'da Tolunay Kafkas dönemi sona erdi. Genç milli takımlar sorumlusuydu Tolunay Kafkas. T F F tarafından yapılan resmi açıklama ile yine Tolunay Kafkas'ın da kamuoyuyla paylaşmasıyla bu istifa gerçekleşti. iki bin yirmi yılından beri Ümit Milli Takımı çalıştırıyordu Tolunay Kafkas ve on sekiz maça çıktı. Bunlardan altı galibiyet, sekiz mağlubiyet ve dört beraberlik aldı. Açıkçası başarılı bir dönem geçirdiği söylenemez. Pek onun döneminde Ümit Milli Takım'ın bir çıkışa geçmediğini gördük. Ayrıca Ümit Milli Takım'dan yukarıya A Milli Takım'a da pek fazla e, katkı gelmedi. E, dolayısıyla tercihleriyle teknik adamlık e, e, yaptığı teknik adamlık şeyiyle, uygulamalarıyla Tolunay Kafkas Ümit Milli Takım'da pek e, iyi anılmayacak açıkçası. Bundan sonraki kariyerinde dileriz başarılı olur. Çok önemli bir milli futbolcuydu. Ümit Milli Takım'da çok başarılı olamadı. Şimdi onun ayrılmasından sonra bakalım e, kimler e, konuşulacak. Belki de bu Ömer Erdoğan'a hani bir bağlantı yok budur diye insanın aklına geliyor Ankaragücü'nden ayrılan. Onu göreceğiz. E, İlhan Palut gibi isimler de var. Henüz e, bu takımın e, şeyi olmamış. Hani e, Ümit Milli Takım'a talip olabilecek durumda boştaki hocalar arasında. E, başka isimler de olabilir. Belki e, Almanya'dan bir teknik adam gelir. O da belli olmaz. E, veya hiç düşünmediğimiz bir başka isim gelir. Ümit Milli Takım tabii çok önemli. Dileriz e, Ümit Milli Takımı tekrar ayağa kaldıracak. Türk futbolunu tekrar ayağa kaldıracak. Genç futbolcuların önünü açacak. E, başarılı bir teknik adamla e, Futbol Federasyonu yoluna devam eder diyelim. Efendim tekrar e, şeye dönecek olacak olursak, e, T F F bir şey Süper Lig'e geri dönecek olursak bu akşam Antalyaspor Gaziantep F K karşılaşmasıyla devam edecek demiştik. Yarın oynanacak olan İstanbulspor, Alanyaspor, Hatayspor, Kasımpaşa ve tabii ki akşam bir derbi var. Galatasaray, Trabzonspor çok önemli bir karşılaşma. Ee, bu karşılaşmalarla pazar programı tamamlanacak ve pazartesi gününe de Ümraniyespor, Adana Demirspor, e, Fenerbahçe, Konyaspor, Giresunspor, Kayserispor karşılaşmalarıyla hafta sona erecek. Evet, e, bugünkü programımızda Cumartesi günü oynanan karşılaşmalara, Süper Lig karşılaşmalarına, Süper Lig'deki gelişmelere biraz yer vermeye çalıştık. Zaman zaman bunu yapmaya çalışacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve ayrılırken Sosyal Medyatik T V'ye ayrılman, e, abone olmanızı rica ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz efendim. Yeniden görüşmek üzere.